Sakarya'dan herkese merhaba. Selda'dan Doğal Lezzetler, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün üçer beze, üçer beze açılan harika bir, muhteşem bir börek yapacağım. Dilerseniz nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Harika bir börek, kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Şöyle bir bardak, bir çay bardağı yoğurdumuz. Bir su bardağı ılık suyumuz. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir tane yumurtamız, sarısını üzeri için ayırıyorum. Beyazını hamurumuzun içerisine kullanıyorum. Bir paket kabartma tozumuz, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Malzemelerimizi güzelce çırpalım. Yoğurdumuz çözülsün. Kesinlikle malzemeler birbirine geçsin. Sonra yoğurma işlemine geçeceğiz. 5,5 su bardağı unum var burada. Un miktarı kalitesinden, markasından fark edebilir. Ölçüsü yarım bardak eksik, yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan böreğimizin hamurunun kıvamı. Her gün sizlerle yeni bir videoyla beraberim. Saat 16'da videolarım yayınlanıyor. Beni oradan takip ederseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Hamurumuzu kesinlikle 4-5 dakika yoğuracağız. Şöyle sakız gibi bir kıvam aldıktan sonra Görüyorsunuz kıvamını, bakın. Harika bir kıvam oldu. Hemen 4 eşit parçaya ayıracağım. Bu böreği yapmak gerçekten çocuk oyuncağı. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Muhteşem bir börek oluyor. Kesinlikle %100 harika bir börek. Kıvamı tutan %100. Şöyle 4 parçaya ayırdıktan sonra şimdi bunları bezelere ayıracağım. Altışar parçaya böleceğim. Eşit olmasına dikkat edin bezelerinizin. Dışarıdan hazır almanıza, bir dünya para vermenize gerçekten hiç gerek yok. Kesinlikle. Şöyle 24 tane beze yapacağım. Şöyle ceviz büyüklüğünde 24 tane beze yaptım. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Bakın. Bu şekilde bu kıvamı yakalamak zorundasınız, böreğinizin güzel olmasını istiyorsanız. Şöyle 24 tane ceviz büyüklüğünde bezemi yaptıktan sonra genişçe bir tabağın içerisine bezelerimi aldım. Temiz bir sofra beziyle 15 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. O arada iç harcımızı hazırlayacağım. Diğer malzemelerimi hazırlayacağım. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçelim. Burada şöyle bir demet ıspanağımı güzelce kıydım. Suyunu sıktım. Hemen burada 100 gram şöyle beyaz peynirimi güzelce içerisine kattım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Beyaz peynir, lor peyniri, hangisini isterseniz. Şöyle yarım bardak, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Hemen içerisine tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz. Ben yarımşar çay kaşığı kullandım. Damak tadınıza göre baharatlarını kullanabilirsiniz.
İyice karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır. Hemen kenara kaldıralım. Burada 1 su bardağı sıvı yağımız var. Şöyle tepeleme 1 yemek kaşığı 50 gram tereyağını erittim. Sıvı yağımın içerisine karıştırdım. Kenara kaldırıyorum. Hemen şöyle böreğimizi açmak için 1 çay bardağı nişasta, 2 su bardağı unumuzu bu şekilde harmanlıyorum. Böreğimizi açma işlemine hemen geçiyoruz. Bir 20 dakika bu şekilde ceviz büyüklüğündeki bezelerimi dinlendirdim. 20 dakika yeterli. Hemen şöyle sofra bezini kaldırıyoruz. Bezelerimizi açma işlemine geçiyoruz. Bak, o kadar güzel ki kıvamı. Hemen unlu nişastalı karışımımızdan şöyle bezelerimizi alıyorum. İlk defa hamur açacak değerli takipçilerim, kesinlikle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Çıtır çıtır, pul pul dökülen harika bir börek. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Gerçekten harika bir börek, yapımı kolay. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde bezelerimizi açıyoruz. Tatlı tabağı büyüklüğünde bezelerimizi açalım. 24 tane bezemiz bir çırpıda açıldı. Görüyorsunuz hamurumuz inanın sakız gibi. Bütün püf noktası hamurun kıvamı. Şöyle hemen hepsini açtıktan sonra ara katlarına unlu nişastalı karışımımızdan bu şekilde seriyorum. Şöyle 3 beze ara katlarına şöyle bir tatlı kaşığı kadar unumuzdan serpelim.
Yapımı o kadar pratik ki bizi yormadan kesinlikle elimden geldiğince herkesin evinde olan malzemelerle pratik börekler, çörekler yapmaya çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı esirgemeyin. Bu şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde üçer beze üçer beze şöyle açtım. Hemen merdane yardımıyla alt üst çevirerek yufkalarımızı açalım. Kesinlikle bu aşamada alt üst çevirin yufkalarınızı. Alttaki yufkanız az açılır. Üzerindeki yufkamız fazla açılır. Oradan yırtılma yapar. Bu şekilde alt üst alt üst inceltebildiğimiz kadar şöyle merdane ile inceltelim. Yeterince incelttikten sonra şöyle hafifçe bir un serpelim. Oklavamıza saralım. Bu şekilde saat yönünde şöyle yufkalarımızı saralım. Saat yönünde sürekli çevirelim. Bir taraftan saralım. Şöyle bir tarafa açalım. Eğer tek taraftan açarsanız yufkamızın bir tarafı kalın, bir tarafı ince olur. Elimden geldiğince hamur açmayı bilmeyen takipçilerime özel, bilenler zaten biliyordur. Şöyle kesinlikle evde yapmak gerçekten çok kolay. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Elimden geldiğince pratik bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemediğiniz için hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Diğer sayfalarımdan da destek olursanız çok sevinirim. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle açtıktan sonra tereyağıyla sıvı yağ karışımımız Yufkamıza sürerken kesinlikle ılık olacak. Sıcak asla olmayacak. Yufkamızın her yerine gelmesini sağlayalım. Şöyle hafifçe kıvıralım. Lezzeti kadar sunumunun, görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Şöyle hemen iç harcımızdan dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz bu börekte. Tamamen size kalmış. Ev halkı ıspanağı yemeğini fazla yemediği için ben de börekte tüketiyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle uçlarını da kapatalım. Hemen bu şekilde saralım. Tepsimize yerleştirelim bu şekilde. Bu şekilde üçer üçer açtığımız yufkalarımız, görüyorsunuz, bir tepsi börek bir çırpıda hazır. Şöyle hafifçe yapışan yeri olursa çok az un kullanın. Yufkayı açarken zaten fazla bir un kullanmıyoruz bu aşamada. Gördüğünüz gibi asla yapışma da olmuyor. Şiddetle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten denenmesi gereken bir börek. Elinizin ağırlığını fazla vermeyin. Eğer yufkayı açarken elinizin ağırlığını fazla verirseniz yufkalar yapışır. Bir de püf noktası, üçer üçer yufka açtığınızda kesinlikle bu işlemi yapmayın. Bakın oklavaya bu şekilde bastırmayın. Bu şekilde bastırdığınız zaman yufkalar birbirine yapışır. Piştiğinde de kesinlikle açılmaz. Sürekli bakın elinizin ağırlığını hafifçe verin. Çok hafif elinizi gezdirin. Yufkanın üzerinde bu şekilde. Sürekli aynı işlemi yapın. Piştiğinde bu yufkalar tel tel açılacaktır. Hemen şöyle yağımızı ekelim.
Elimden geldiğince püf noktalarıyla videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Denersiniz, beğenirsiniz. Kesinlikle tariflerimi denemenizi tavsiye ediyorum. %100 tutan tarifler. Şöyle uçlarını kapatalım. Hemen kalan iç harcımızı şöyle böreğimizin içerisine şu uçlarını bu şekilde kapatalım ki hem iç harcımız dışarıya taşmasın hem de kenarları ortaları eşit olsun. Sunum yaparken, servis yaparken eşit bir şekilde yapalım. Lezzeti kadar sunumunun görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Şöyle bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen keselim. Şöyle, önce ortadan keselim. Dilerseniz 3'e kesebilirsiniz. Ben 2'ye keseceğim. Çok küçük olmasını da istemiyorum parçalarının. Bu şekilde çok güzel oluyor. Tamamen kesme işlemi size kalmış. Nasıl isterseniz. Şöyle 4 defa da kestim. Bu şekilde artan yağım arttı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağıyla sıvı yağ karışımından. Eğer sizin artmadıysa 2 yemek kaşığı sıvı yağını bir tane yumurta sarımızı ayırmıştık. Beyazını hamurumuza kullanmıştık. Şöyle 2 yemek kaşığı sıvı yağla yumurta sarısını güzelce çırpın. Bazen yumurta sarısı sevmeyen takipçilerim oluyor. Yumurta gerçekten çok güzel yapıyor hamurun üzerine. Çıtır çıtır oluyor, kıpkırmızı oluyor. Yumurta sevmeyen takipçilerim birazcık süt kullanın. 1 yemek kaşığı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı üzerine o şekilde kullanabilirsiniz. Yumurta kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Şimdi üzerine sosunu sürdükten sonra 180 derece fırında altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Kesinlikle önceden ısıtılmış fırın olsun. Bacılarım, kardeşlerim, şimdi fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar fanlı ayarda, alt üst ayarda 180 derecede pişirelim. Değerli takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim, görüyorsunuz. Böreğimiz fırından çıktı.
Soğumasını, dinlenmesini bekleyemedik. Hemen şöyle sizlere doku testini göstereyim. Gerçekten denenmesi gereken bir börek. Gerçekten denediğinizde asla vazgeçemeyeceksiniz. Bak, kat aralıklarını görüyorsunuz. Şöyle pul pul dökülen, altı üstü, içerisi yumuşacık, kat aralıkları muhteşem, harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Diğer sayfalarıma da bekliyorum. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.